Over there looking at me while I'm with my girlfriend. You over there looking at me while I'm with my girlfriend.
Arkadaşlar lütfen yayınlarda veya videolarda gördüğünüz kişiler gerçek hayatta da öyle sanmayın. Hani bu insan...
Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime.
When I let me baby, don't you see I'm shining? When I let me baby, don't you see I'm shining? When I let me baby, don't you see I'm shining?
Habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Big up yourself, cause you know they don't. I chew, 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 cause they hope I
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ölmeden önce son bir isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya la. Keşke para isteseydim.
Represent, gotta represent. Chase a chick, never chase a bitch.
Loser. Easy.
Gelince fistan yer kaçar ser. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo Özel harekat gelince fistan yer kaçar. Özel harekat gelince fistan yer kaçar. Bordo mavi bereliler destan yazar.
A de bakayım. Y de bakayım. I de bakayım. U bakayım.
Closely, I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına, öğüt.
Облака высокого полета. Она кричит, приди, помоги, но это не ее забота.
Я гусь, мама утка, смотри, я гусь, кручусь туды-сюды, пусть мне все добавит.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar ister. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar ister. Bordo mavi bereliler destan yazar birer.
Ah pişti yar bira dünya harabe, ah pişti.
Kaybedecek çok şeyimiz var da kaybetmeye niyetimiz yok.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
İçinde biten gonca güle. Tabii kolay yolu seçtik, acıyı geçtik.
Bir aşık, kafaları karışık, bir sağa çarptık, bir sola çarptık.
Isn't it lovely?
Yes, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.
Dum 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 dum
dum dum dum dum.
The fuck?
Taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bu?
Robo bitch. I'll end you. Headshot. Huh?
Shining. 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining?
Muhtar. Bekar bir oğlum var.
Bir tane var. Ne oldu?
Benim de bir kızım var. Sen bana hayatımı verdin. Ben de sana kızımı verdim gitti.
Benim oğlum sakattır.
Kalbi sakat olmuş.
Ben bu kızı nasıl etkileyeceğim ya?
Kızlar laf sokan erkeklerden çok hoşlanırlar.
Merhaba, seni annen doğurmamış, sıçmış.
Yazık kafana.